Gençler selam. Oksijenli solunum ve etil alkol fermentasyonu karşılaştığında hangileri farklılık gösterir? Glikoliz evresi ortaktır, doğru. Neden? Glikozun pürüvik asite kadar dönüşümüne glikoliz diyoruz. Bunun için 2 tane ATP kullanılır. Günün sonunda 4 tane ATP elde edersin ve 2 tane NAD elektron alıp indirgenerek NADH'a dönüşür ve koenzim indirgenir. Bu evre glikoliz evresidir ve tüm canlılarda sitoplazmada görülür. Ortak gen, ortak enzim deriz ve glikoliz sorusu doğrudur. Son elektron alıcısının oksijen olması ortak değil. Neden? Pürüvik asit asetil koenzim A'ya dönüşür ve ökaryot bir hücresi mitokondriye girer. Asetil koenzim A Krebs döngüsüyle beraber yeni NAD ve FAD'lar indirgenerek NADH'lar ve FADH'lar oluşur ve bunlar da elektron taşıma sisteminde kullanılarak son elektron alıcı oksijendir. Ama pürüvik asitte önce asetaldehit oluşur. Asetaldehit de etil alkole dönüşür. Şimdi dikkat. Burada glikolizde oluşan NADH'lar asetaldehit etil alkole dönüşürken buradaki elektronları asetaldehit alır ve etil alkole dönüşür ve elektron alıcı son elektron alıcı asetaldehittir. Burada ise oksijendir. Dolayısıyla ortak değildir. Üretilen net ATP miktarının aynı olması kesinlikle aynı değildir. Çünkü pürüvik asitten etil alkole kadar olan bu safha son ürün safhasıdır ve bu safhada herhangi bir ATP üretimi yoktur. Hocam neden yapılır son ürün safhası? Çünkü indirgenmiş olan koenzimi tekrar yükseltmek için. Ama burada elektron taşıma sistemiyle ve Krebs'le beraber ATP üretilir. Dolayısıyla 30 civarı ATP üretilirken burada sadece net 2 ATP, dolayısıyla aynı değildir. Karbondioksit çıkışının gözlenmesi ortaktır. Neden? Çünkü pürüvik asit asetaldehite dönüşürken buradan karbondioksit çıkışı olur. Pürüvik asit asetil koenzim A'ya dönüşürken de karbondioksit çıkışı olur ve Krebs'e de karbondioksit çıkışı olur. İki olayda da karbondioksit çıkışı gözlenmelidir. Dolayısıyla farklılık gösterir sorduğuna göre 2 ve 3 D şıkkıdır diyeceğim. Diğer sorularda görüşürüz.